Bir de bizim köy, e, babamın camisinin e, saati kilitliydi. Bunun sebebi de şu. Alaturkacılarla Alafrangacılar arasında kavga olurdu. Şimdi e, tabii saat Alaturka'ya göre ayarlanıyor. Akşam namazında saat on iki yapılıyor. Fakat işte köyün gençleri var, onu bilmeyenler var. Geliyorlar saat durmuş diye saate ayar veriyorlar. Ee, bu, bu sefer yaşlılar geliyor, kim bu saatle oynadı derken bir kavga, doğrusu mevzu anlaşılıyor. Bu sefer saati hangisine göre ayarlayacağız? E, oldu olacak saat ayarlama yüzünden babam saate bir kilit takmak zorunda kaldı. E, kilitli bir e, saat oldu. Yani ben işte o zaman ilkokul bire ikiye veya da gitmiyordum, bilemiyorum. Yani bu e, Alaturka saati, bunu insanların kullandığını gördüm. Yani bununla da kalmadı. Yani bin dokuz yüz seksen üçte ben lise mezunuyum. Ee, babam merkeze tayin çıktı, Zile merkezde, Zincirlikuyu Camii'ne. Orada da e, bu saati kullananlar bin dokuz yüz seksen üçte hala vardı. Mesela Derviş Şükrü Dede, yani seksen yaşında civarındaydı o zamanlar.